Arkadaşlar merhabalar. Yeniden Ototeknik kanalına hoş geldiniz. Burada farklı bir diferansiyel yapısı var. Onu size göstermek istedim. Buna sürüngen diferansiyel de deniyor. Cer diferansiyel de deniyor. Diferansiyelden gelen milden, bu mil diferansiyelden geliyor. Bakın bu da akslara gidecek. Burada yine bir dişli oranıyla düşürülüyor. Sonra akslara gidiyor. Yani aslında hareket 9-10 katı, hatta 10-12 katı diferansiyel de düşürülüyor hareketin hızı. Sonra bir daha düşürülüyor ve öyle tekere veriliyor. Bunlar nerede kullanılıyor? Kamyonlarda, çekicilerde, tırlarda, otobüslerde, iş makinelerinde kullanılan bir diferansiyel türü. Evet, bunu da size böyle göstermiş olduk meraklılarına. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bakın burada da çıkışı. Burada da şöyle içini de gösterelim. Mil örnek veriyorum 4 tur dönerken burası 2 tur dönüyor sadece.